O ölürse biter. Dank dank. Oha lan, ne yapıyorsun sen?
Nasıl can çekiyor daha?
Yürüdün abi sadece sağda solda. Nasıl can verdi şeyler?
Deri topladım ya.
İşte.
Mesela karşıda böyle bir Zac varken kazanma ihtimali yok ya.
Yok abi.
Baksana, kule altında Urgot'u tanklıyor adam amına.
La ölün la.
Sen öl abi asıl.
Vay arkadaş, nasıl sattılar maçı la? Yok artık ya. Ha.
Ölün diyene bak abi.
Kaç saniyedir savaştasın çok merak ediyorum. Aa! Abi yok artık ha. 38 saniye.
Abi ama kaybettik. Bitti oyun.
Evet.
Vay adam vay.
Kule, kule altı çok sıçtınız. Yiğit, baksana bir kule kaç vurmuş.